Herkese selamlar. Neredesin kocam su?
Şu anda C altmış altı minibüsüyle Üsküdar'a doğru.
C M altmış altı.
C altmış altı yazıyor internette.
C M değil mi?
İşte Esat, Esat Paşa'dan Üsküdar'a doğru.
Neyse işte. Neyse işte. <laughs> İstanbul vlogu hiç yapmamıştık. Çünkü neden? Arkadaşlarımızla görüşmekten biz hiç video çekmiyorduk. Daha doğrusu bu GoPro'yu aldıktan sonra hiç İstanbul'a gelmedik değil mi?
Hiç hatırlamıyorum. Ya havalimanına indik kaç kere.
Aktarma uçuşlar için olabilir mi da?
Olabilir.
Neyse şu an Kız Kulesi'ne gideceğiz, Üsküdar'a. Dolmuş kombinimiz nasıl? <laughs> Burada. Dün e, Aqua Floria'dan Halıcıoğlu diye bir yer var. Oraya dört beş aktarmayla gittim. Bir, bir saat bilmem kaç dakika sürdü ama yirmi kilometrelik yol. Canım Antalya'm, seni çok seviyorum. İstanbul'da yaşayanlara Allah sabır versin.
Tamam.
<laughs> Amin. Neyse hadi biz Kız Kulesi'ne gidiyoruz. Turist, turist vlog. İstanbul'da turist olmak adlı çalışmamıza hoş geldiniz.
Aynen.
Ya bu ne soğuk ya. Balkanların soğukları gelmiş buraya ya. Bugün ayın şey yirmi dokuzu, yirmi dokuz Aralık.
İyidir iyidir.
Onu söylemeyi unutmuşum. <laughs> Çekim yapalım dedik de öyle bir ayaz var, öyle bir ayaz var. Şimdi Kız Kulesi'ne geldik. Her şeye geç öncesinde burayı göstereyim dedim size. Ters ışık oldu. Şöyle de İstanbul güzelliği. Birazdan diğer tarafına gideceğiz ve karşıya da geçeceğiz. O zaman da çekmeye devam edelim. Şurada da koca tripod kuruyor. Kociş. Bu da benim gölgem. <laughs> Şimdi Kız Kulesi'ne gideceğiz. Gidiş dönüş üç yüz lira mıydı aşkım tam bilet?
Tam şey müze kartsız dört yüz elli diyor. Tam iki, iki yüz iki şey kaçtı lan?
Ha, müze kart da gerekiyor. Öğrenci gidiş dönüş iki yüz, tam üç yüz T L. Müze kart lazım bir de. Buradan tekneyle gidiyorsunuz karşıya. Geride geliyorsunuz.
Al şu çubuğunu tak.
Ver çubuğumu.
Nerede?
Çok güzel çekimler yaptık.
Al.
Bu...
Uf. Şapkaya artık bir ip yapacağım yani.
Geçelim. Şuradan mı girelim?
Tam tur etrafında dolaşacağım aşkım.
Tamam.
Kız Kulesi'ne geldik. Şapka beni çok zorluyor. Şimdi çıkaracağım. Beynim üşüyor. Bir şey unutmadık değil mi? Çok soğuk esiyor. Şöyle güzeller güzeli İstanbul. Şöyle İstanbul'un martıları. <laughs> Bir yandan içerik çekmeye çalışıyoruz. Yarım saatte bir gelip gidiyormuş tekneler. İçeride çekeyim. Elimle çekmeyi unuttum da şöyle.
Şeyi boş mu sandın orayı?
Merdivenle çıkarıyor, çıkıyorsunuz. Hayır. Aşkım eskiden böyle değildi burası.
Değil mi?
Şu Galata ile karıştırıyor olabilir miyim diye de düşünüyorum ama. Bunun içinde restoran yok muydu? Değil mi?
Bir restoran giriş katta. Burası işte kafe yapmışlar arkasında da.
Bence buradan yapabiliriz.
Seninki çalıyor.
Yes. Telefon çalıyor. Oh. Şapkam uçacak, videoyu durdurmam lazım. Şurada iki kişi var, yüzüyorlar. Şurada. Kafayı yemişler. Soğuğu mu geçti mi de bilmiyorum. Soğuk şey yani, deniz çok kirli. Şöyle. Şuradan güzeller güzeli İstanbul. Şehir değil şiir. Bla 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 bla.
Hadi gidelim. Ay. Eşik mi varmış? Küçük de olsa bir eşik var. Şöyle bir yerlerde kocam drone çekiyor.
Çekme beni ya, çekme öyle.
Şurada da yalılar var. Gördünüz mü kırmızı yalıyı? Acıktım. Biri bana simit atsın üstüme. Şurada da bir şey çekiyorlar. Şu karşıda. Yani küçük bir liman var orada. Balıkçı barınağı gibi. Sinema şey mi? Reklam mı? Film mi? Ne olduğunu anlamadığım bir şey var. Şurada bir set var. Öyle. Şimdi Ataşehir'e gidiyoruz. Kocamın gözünü göstermeye gidiyoruz.
Arkanda mı?
Şşt, şşt. Usludur. Kocam bana simit bile almadı. Şuradan bir yerden duraktan binip gideceğiz. Sağda gördüm de solda görmedim bakalım. Ay ben bunu şarj etmeyi unutmuşum.
Hı. Kablo varsa takar.
Bir soğuk. <laughs> Bir soğuk.
Soğuk adam diyor.
Bir yerlere kar yağmış. Bu da ayazını çekiyor şu an. Boğaz turları diyor aşkım ona. Şeyler nerede o zaman?
Yo, ileride ileride şu sağda da.
Tam karşıya buradan geçmeyeceğiz mi?
He.
Şu an şeye gidiyoruz. İstiklal, Taksim, Galata. O tarafları gezeceğiz. Dünkü şey turumuz Kız Kulesi'nden sonra zaten hastaneye falan gittik. Sonra arkadaşlarımıza gittik derken şey oldu. Ee, pek bir yer gezmedik. O yüzden devam etmedi. Bugün de hava kapalı şansımıza ve ayaz çok soğuk. Şimdi klasik bir İstanbul aktivitesi olarak vapura bineceğiz. Üsküdar'dan. Ee, neresi oluyor aşkım? Orası Taksim diye geçmiyor da ne diye geçiyor? İskelesi oranın.
Vallahi oranın iskelesi neydi? Şimdi görürüz şurada.
Geç kalmayalım diye kahvaltı bile yapmadık da.
Yine de on birde
Aha, Eminönü Karaköy diyor.
o değil.
Bu değil. Boğaz hattı diyor ona da.
Şu az ileride de var.
Aha, Kadıköy diyor, Ortaköy diyor. Orada şöyle size göstereyim. Haliç hattı diyor. Ay bir kere yanlışlıkla bindiğimiz hat değil mi o? Aşkım bebek Anadolu Hisarı falan diyor. Kanlıca diyor.
Şu, şu ileride de var. Gel bakalım. Kabataş mı?
Eminönü Karaköy diyor.
Kabataş, Kabataş.
Kabataş mı? Ona mı bineceğiz?
Heh, aynen. Kabataş da değil lan, dur.
<laughs> Bir haritadan bak da yanlış gitmeyelim.
Unutmuşuz bayağıdır gelmeyi.
Ama hayır, biz hep Kadıköy'den gidip geliyorduk ya. Ee, o yüzden burası bizim anlamadığımız bir. Şuradan da bakabilirsin, gel. Harita var burada.
Heh.
Şöyle en sevdiğimiz vapur aktivitesi. Of aşkım denize bak. Çok da dalgalı ha.
Şey mi dalgalı?
Baksana dalgalı. Of.
Ya dur burada be.
Neyse dur şimdi birazdan açayım. Bir hattımızı bulalım da. Çubuğumu da vermiyorsun. Elimde tutturuyorsun benim şu GoPro'yu.
Vereyim mi çubuğunu?
Çok soğuk. Şimdi vapura bindik ama bu kapalı olanlardan da, eski klasiklerden değildi. Ee, bir de deniz çok dalgalı dedim ya. Çok midem bulandı. O yüzden orada çekim yapmadım. Şu anda Karaköy iskelesinde indik. Galata'ya, Galata Kulesi'ne çıkıyoruz. Şöyle bir yokuştan. Dik bir yokuştan. Normalde niyetimiz Kabataş'a gitmekti ama yanlışlıkla Karaköy'e geldik. Oh. Neyse birazdan Galata'yı göstereyim size.